Gençleri ilgilendiren bir konudan minikleri, minik öğrencileri ilgilendiren bir konuya geçiş yapacağız. Zira öğrenciler için ders zili yaklaşıyor. 11 Eylül'de çalacak ilk ders zili ama ilk kez okula başlayacak öğrenciler için bu süre daha erken. 4 Eylül'de onlar için ders zili çalacak. Vakit daralıyor, çocuklar stresli. O stresin önüne geçebilmek adına, okul fobisinin bir anlamda önüne geçebilmek adına neler yapılabilir konuşacağız. Uzman psikolojik danışman Sayın Ece Tözeniş karşımızda. Sayın Tözeniş, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Okul fobisi dediğimizde insan hep bilinmeyenden korkar. Bu sınıfa mı giriyor? Yani bilinmeyen bir ortam olduğu için mi okuldan korkuyor? İlk kez okula gidecek öğrenciler.
Evet, kesinlikle. Yani kendisini rahatsız eden bir nedenden dolayı korku ve kaygı yaşıyorlar. Ve okula gitmek yerine güvenli olan evde kalmak istiyorlar. Bu zaman zaman okuldan kaytarmakla karıştırılıyor ama aslında öyle değil. Hani okuldan kaytarmak, okulda olmak yerine başka bir yerde zaman geçirmek ama burada o güvenli alanından çıkmak istemiyor öğrenci.
Yani derslerden korkmaktan bahsetmiyoruz değil mi? Bu başka bir konu var. Konfor alanından çıkması öğrencinin ve bu nedenle stres yaşaması.
Tabii, tabii ki yani birçok nedeni var aslında Gökhan Bey. Bize ilk başta hani anneden babadan ayrılma gibi geliyor aslında ama aslında yani aile içinde yaşanan farklı travmatik durumlar, işte boşanma olabilir, bir aile büyüğünün hastalığı olabilir ya da yeni doğmuş bir kardeş vardır, kardeş kıskançlığı yaşıyordur ve okula gittiği zaman anneyi kardeşle paylaşmak istemiyordur aslında. Uzun tatiller oluyor. Hani sadece ilk okula başlayanlar için değil ama tabii ki yepyeni bir ortam, yepyeni bir çevre, farklı arkadaşlar, farklı kurallar. Bunların hepsi aslında nedenlerini oluşturuyor.
Hı. Her öğrencide, her yeni başlayan minik öğrencide gördüğümüz bir durum mu yoksa daha adaptasyonu böyle rahat olan öğrencilerde var mı? Biraz da öğrencinin kişiliğiyle de ilgili bir durum zannediyorum, değil mi?
Tabii ki kesinlikle hem kişilik o kendi kişiliğiyle ilgili bazı çocuklarda hiç yaşamıyoruz mesela. Bazıları hani ayrılmak istemiyor, işte ağlıyorlar, okulun önünde anneler gidemiyor bir türlü ama bazıları da çok rahat bir şekilde yani kaygısı olmadığı için çok daha rahat bir şekilde adapte olabiliyor aslında. Kişiden kişiye değişiklik gösteriyor. Orada tabii anne babaların da hani zaman zaman biz kendi kaygı ve korkularımızı da çocuklarımıza geçirebiliyoruz. Yani orada işte aşırı koruyuculuk, çocuktan ayrılmama, hani anne babaların da dönüp bunu düşünmesi gerekiyor. Acaba ben ondan ayrılamama kaygımı mı ona bir şekilde yansıtıyorum? Bunu da iyi değerlendirmeleri gerekiyor.
Tabii ki çocuğun yanında olmak önemli bir konu rahatlatmak açısından ama belli bir noktada da Örneğin anneler, veliler okula götürüyor çocuklarını. Devamlı çocuğun annesini görmesi bu süreci daha yavaş geçmesine mi sebep olur? O dengeyi nasıl tutturacaklar veliler?
Tabii orada sınıf öğretmeniyle, işte okulun rehber öğretmeniyle iletişimde olmak çok önemli. Eğer hani böyle bir kaygı ve korku durumu yaşanıyorsa mutlaka sınıf öğretmeni zaten süreç içerisinde tabii ki annelerin sürekli olarak okulda kalmasına izin verilmiyor. Belki bir süre adapte olana kadar ama sonrasında öğretmenlerle işbirliği içerisinde bu durum yavaş yavaş ortadan kalkabiliyor.
Hı hı. Sosyal fobisi olan öğrenciler için daha zor bir durum değil mi? Yani topluluk önünde karışamayan ve minik öğrencilerden bahsediyoruz ama kişilik özelliklerinden bahsettik ya, bunu da ekleyebilir miyiz? Okul fobisinin bu da etkili olur mu okul fobisinde?
Evet, tabii ki, tabii ki. Çünkü yepyeni bir ortama girecek, yepyeni arkadaşları var ve hani şöyle düşünün, ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani evinizdesiniz o güne kadar, evinizdeydiniz, güvenli bir alandaydınız ama bir anda hiç tanımadığınız insanlar, sizin yaşlarınızda bir grup çocuk. Hani o da aslında endişe verici bir durum öğrenciler açısından ki bunun daha küçük yaşlarda olduğunu düşünün. Hani tabii ki sosyal fobi de okul fobisini desteklemiş olacak.
Hı hı. Bir veli, anne baba nasıl anlayabilir öğrencide tam olarak bu teşhisi nasıl koyabilir? Fiziksel belirtileri de var mı örneğin baş ağrısı ve benzeri gibi?
Tabii tabii, çok fazla aslında hani kaygıdan kaynaklanan o bizim psikolojik taraflı dediğimiz şeyler var aslında. İşte ne olacak, okul saati gelmeden önce ya da akşam uykuya yatmadan önce işte baş dönmesi, mide bulantısı, kalp atışlarında hızlanma olabilir. Çünkü belirli bir kaygı yaşıyorlar. Ve okula gitmek istemeyebilir ya da sabah uyandığında aynı şeyler, işte midesi bulanır, başı ağrır, kendini hiç iyi hissetmez. Yani hani okula gitmemek için yollar arar. Ya anne ya da baba evet bugün evde kalabilirsin dediği anda o belirtilerin hepsi bir anda yok olur aslında. Hani oradan bir şey yapabilirler. Okul kaygısı mı, gerçek bir fiziksel bir rahatsızlık mı, bunu ayırt edebilirler.
Peki. Son bir çok kısa cevap alayım, yönetmenim uyarıyor ama şimdi okula kötü başlamak, bu psikolojik açıdan kötü başlamak bilinçaltımızda ilerleyen yıllarda kötü bir etki oluşturabilir mi okul açısından öğrencilerin?
Akademik başarıda da sonrasındaki devamlılığında da aslında tabii ki bir başarısızlık ya da bir olumsuzluk oluşturabilir. O yüzden anne babaların öncesinde hani psikolojik olarak iyi hazırlamaları gerekiyor öğrencileri okula ki adaptasyon problemleri daha kolay olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için, çok sağ olun. Sayın Ece TÖZENİŞ, çok teşekkürler.
İyi yayınlar.